Ben hemen önce bu arkadaşlık diziyle mi başladı onu sormak istiyorum. Çünkü yakınlık seviyesi çok güzel.
Teşekkür ederiz, öyle.
Kısa sürede mi oldu bu kadar?
E, biz bayağı aylardır çalışıyoruz aslında. Hani tabii yıllarımız yok ama sürekli bir arada ge- olmuş olmanın verdiği bir hızlanmış samimiyet söz konusu, doğru.
<chuckles>
Eylül kızımı oynuyor.
Hı hı.
Evet.
Evet.
Ve biz bu işle birlikte tanıştık aslında yüz yüze.
Hı hı.
Tabii ki ben Eylül'ü tanıyordum evvelinde ama bir araya gelişimiz bu işle birlikte oldu. Dostluğumuz da bu işle hızlı bir şekilde pekişmiş oldu aslında.
Evet. Bugün de kendisinin doğum günü.
Evet, aynen öyle.
Neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Siz de buradasınız.
Evet, çok çok beğeniyorum bir kere. Zaten hani duruşuyla, fiziksel olarak herhangi bir şey söylememe ihtiyaç dahi yok. Ama duruşu ve bu kadar genç yaşına rağmen bu karakteristik havası çok hoşuma gidiyor. Yolunun zaten açık olduğuna eminim. Benden de açık olsun dileği.
Aha, biraz setten bahsedelim. Dizi nasıl gidiyor? Set nasıl gidiyor?
Yani şöyle söyleyeyim, ben kendi adıma samimi cevap vermem gerekirse yazın çalışmış olmaktan dolayı çok üzgünüm. <laughs> Neden? Çünkü bütün arkadaşlarım da bilir, ben yazın çok gezerim. Özellikle yaz tatili insanıyımdır. O yüzden o anlamda bir küçük kırıklık, hüsran var ama tabii ki çok şükür işimiz var, çalışıyoruz. Setimiz devam ediyor. Seyirci merakla beklediğini söylüyor. Yolda karşılaştığım tanışlarım da, tanımadığım insanlar da e, merakla beklediklerini söylüyorlar. Ve memnun oluyoruz tabii ki biz bütün bunlardan. En azından çalışmalarımızın karşılığını bu şekilde almış oluyoruz.
Peki siz yazcı mısınız, kışçı mısınız? Şimdi Özge Hanım'a sorduk.
Ya ben de yani ben de yaz tatili insanıyımdır. Zaten yaz doğum günü olan biri olarak daha da yaz insanı hissediyorum kendimi. Bir de Çeşmeliyim ben. Tam yaz, plaj ve gezme havası olan biriyim ama bayağıdır ben de sadece yazın çalışıyorum ama bakalım nasıl olacak.
Evet, peki sette ana kız durum nasıl gidiyor? Bunu soralım biraz.
Biz mesela dinlenme karavanlarımız oluyor setlerde. Biz aynı karavanı paylaşıyoruz. O yüzden çok memnunuz.
Aha.
Evet, birbirimizden aynen öyle.
Muhabbet ediyoruz boşluklarımızda sıkılmadan. Tabii bizim çalışma şartlarımızı birazcık olsun bilirsiniz. Takdir edersiniz ki zor ve yoğun çalışma şartları. Bazen gecen gündüzüne karışırcasına çalışıyoruz. Ama ne yapalım? İşimizin bir parçası ve birbirimize tutunarak aslında sabrediyoruz.
Evet.
Harika. Yolunuz daim olsun o zaman. Çok teşekkür
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
ederiz. Tekrar doğum gününüz kutlu olsun.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Çok sağ olun Özge Hanım.
Evet, iyi ki doğdun tatlım.
Aa.